Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu Estağfirullah ve sikallezine tekav rabbahum ilel cenneti zümera. Rablerinden korkanlar zümre zümre, bölük bölük cennete sevk edilecekler. Allah'ın yasaklarından, haramlarından sakınanlar, değil mi? Dünyadayken İslam üzere yaşamış, iman üzere yaşamış, Mevla'nın emirlerine riayet etmiş, Allah'ın farzlarına yapışmış, yasaklarından kaçınmış. Mevla ne buyurduysa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne duyurduysa hemen aler ra'si vel ayn demiş, baş göz üstüne demiş ve onu efendim tatbikat sahasına koymaya gayret etmiş. İşte o kimseler artık zümre zümre cennete sevk olunacaklar. Tabi herkes önderleriyle, liderleriyle gidecek. Kime tabi olduysa, kimi sevdiyse, kimin yolundan gittiyse onlarla beraber gidiyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kişi sevdiğiyle beraber. He? Bak burası çok önemli. Kalp çok önemli. Burada kim var? Buranın sultanı kim? He? Allah dostları mı? El ulema veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Peygamber varisleri mi buraya sultan olmuş yoksa topçudur, popçudur, şarkıcıdır, zurnacıdır? He? Onlara mı acaba? Kimi seviyorsun? Tekrar sevgi portföyünü gözden geçirmek lazım. O listede kimler var? Senin sevgi listende kimler var? Haberin olsun. Tekrar bak onlara. Çünkü kişi sevdiğiyle beraber, o sevdiğin kimse neredeyse, hangi yolun yolcusuysa sen de demek onunla beraber olacaksın. O cennet yolcusuysa sen de cennet yolcusu, o cehennem yolcusu ise şayet sen de cehennem yolcusu. Ya görüyorsun, oturduğun yerden kar da edebilirsin, zarar da edebilirsin yani. Bu sevgi acayip bir şey. Cennete götüren en kestirme yol. Adeta bir kement atıyorsun, sevgiden muhabbet köprüleri kuruyorsun ve o zat ile ahirette de ne yapıyorsun? Beraber oluyorsun. Onun için Allah'ın sevdiği, Allah'ın emirlerine riayet eden, Allah'ın dinine hizmet eden kimselere gönül vermeli, Allah için sevmeli. Allah için olan hiçbir şey boşa gitmeyecek, karşılıksız kalmayacak. Evet kıymetli kardeşlerim, kişi sevdiğiyle beraber o gönül dostlarını, o peygamber varislerini sevmeli. Bakın efendi babamız Ali Haydar Efendi, dört mezhebi müftüsü, Kuddise Sirru ne buyurdu? Benim evladım sulbümden gelenler değil, yolumdan gelenlerdir buyurdu.
Ya hani şöyle düşün. Peygamber Efendimiz bu ümmetin manen babasıdır. El ulema veresetül enbiya, alimler peygamberlerin varisleridir. Dolayısıyla alimler de ilmiyle amil olan peygamber varisleri de bu ümmetin manevi babalarıdır. İşte o büyük şahsiyetlerden biri olan Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu öyle buyuruyor. Benim evladım sulbümden gelen değil, yolumdan gelenlerdir. Görüyor musun bak? Yani senin baban alim de olabilir, zalim de olabilir. İlim ehli de olabilir, ilim ehli olmayabilir de. Bu yolun yolcusudur veya değildir. Önemli değil. Sen kimin yolundasın? Sen kimin peşindesin? Bu önemli demek ki. Eğer sen bu zatların yolundaysan, onların izindeysen, o zaman onlar seni zaten manen evlat da kabul ediyorlar zaten. Ama diğer taraftan da baban alim, baban müftü, baban hatta peygamber bile olsa, eğer sen onun yolundan gitmiyorsan, eğer sen ona tabi olmuyorsan maalesef hüsrana uğrayanlardan oluyorsun. İşte Nuh Aleyhisselam'ın bir oğlu, 3 tane oğlu iman etti, gemiye bindiler ama evlatlarından biri Yam ismindeki oğlu iman etmedi. İman etmedi ve helak oldu. Kafirlerle beraber oldu. Oğluna da çok yalvardı aslında. Oğlum gel gemiye bin dedi. Velâ tekün ma'al kâfirin, kafirlerle beraber olma. Ama dinlemedi, oralı olmadı ve helak oldu. Tabi Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Nuh Aleyhisselam'ın ehlini koruyacağına dair vaadi vardı. Bak çok enteresan şimdi. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu helak olunca o da niyaz ediyor. Ya Rabbi ehlimi koruyacaktın ya Rabbi. Mevla da ne buyurdu? İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlin değil. Mevla ehlini korudu. Evladım? İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değil. İnnehu amelun gayru salih. Çünkü o salih amel sahibi değildi. O salih bir amel sahibi değil. Demek imanı yok. İman olmayınca ameller salih olmaz. İnnellezîne âmenû ve amilû salihat. Önce iman, sonra amel salih. Eğer imanın yoksa, Allah'a iman etmemişsen, yaptığın bütün efendim güzel işler Allah katında ameli salih kıymeti görmüyor, kazanmıyor. Çünkü Allah pazarında yaptığın amellerin tabiri caizse kıymet görmesi için iman şartı aranıyor. İman olacak. Bak Mevla ne diyor? İnnehu leyse min ehlik. O senin ehlinden değil. Yani senin oğlun değil demiyor. He? Senin oğlun değil demiyor. Ya ehlinden değil diyor. Evet oğlun. Senin sulbünden, senin kanından, senin canından ama senin yolundan değil. Senin yolundan değilse, senin peşinden gelmiyorsa, iman etmediyse, senin yolunda değilse senin ehlin değil demek ki. Onun için büyükler ne diyorlar bak? Bizim evladımız sulbümüzden gelen değil, yolumuzdan gelendir diyorlar.
Onun için o sonsuzluk kervanının peşini bırakmamak lazım. Onların yolundan, izinden ayrılmamak lazım. Çünkü onların yolu Resulullah'ın yolu. Çünkü onların yolu Allah'ın yolu. Çünkü o yol cennete kadar gider. Cemalullah'a kadar gider. Rabbim o yoldan bizleri ayırmasın. Mevla Celle Celaluhu bakın ne buyurdu? وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا. Demek ki Rablerinden korkanlar zümre zümre, bölük bölük, grup grup cennete sevk edilecekler. Yani bir toptan pazar değil. Grup grup, bölük bölük, cemaat cemaat. He? يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. O gün bütün insanları imamlarıyla çağıracağız. Mahşer gününe de böyle çağrılacak, bak dikkat et. Yani kimin arkasındasın çok önemli. Kimin izindesin çok önemli. Onunla çağrılacaksın. Onunla huzura geleceksin. Senin sevdiğin, yolundan gittiğin, izinden gittiğin kim? O nereye gidiyorsa sen de oraya gideceksin. İşte bunu tercih etme, seçme hakkın var senin. İstediğini seçebilirsin yani. He? İster Resulullah'ın yolundan git, ister Allah dostlarının yolundan git, istersen Stalin'in, Lenin'in yolundan git. Allah sana bu özgürlüğü vermiş. Ama o yaptıklarının hesabını ahirette göreceksin, göreceğiz. Karşımıza çıkacak bunlar. يَوْمَ نَدْعُ كُلَّ اُنَاسٍ بِاِمَامِهِمْ. Evet, o gün bütün insanları imamlarıyla çağıracağız. Hani imamları derken önderleriyle, liderleriyle, he? Onlarla çağıracağız. Kimi sevdi, kime uydu, kimin peşinden gitti, işte onunla çağrılacak. Evet, kıymetli kardeşlerim, Rabbim Celle Celaluhu hem bu dünya hem ahirette yüzümüzü akpak eylesin inşallah. Sapmadan, kaymadan, caymadan, istikamet üzere son nefesimize kadar bu yolda Rabbim cümlemize devam, sebat, istikamet lütfeylesin, ihsan eylesin.